Kijk eens hoezeer iedereen de hoogste aandacht aan zijn plichten besteedt. Met uitzondering dan van een verblind mens als jij. Kijk eens, bir bak. Hoezeer, nasıl çok veya ne kadar çok. Iedereen, herkes. Burada iedereen sonra met uitzondering. İstisna demek. Uitzondering hariç yani. Parçaları gözümüz görmesi gerçekten hızlıca öğrenme sürecine girmemiz demek. Yani de ile ismi arasındaki sıfat da dahil görmek. De aandacht. De hoogste aandacht, yüksek dikkatle. Çok dikkatle yani. Besteden aan, harcamak demek. Tabi burada aandacht besteden aan, yani dikkat harcamak. Dikkat etmek manasında. Üçü beraber burada. Zijn plichten, vazifelerine. Ne kadar çok herkes yüksek bir dikkatle vazifelerine dikkat ediyor. Met uitzondering, istisna ile. Van een verblind mens. Kör bir adam istisnası diyor. Tabi muhatabına hitap ediyor. Burada als jij. O inatçı dik kafalı adama söylüyor. Sonra tabi sadık dostu bırakmıyor da, kavga etmiyorlar yani. Devam ediyor muhabbet. Sonra tekrar söylüyor. Niemand overschrijdt zijn eigen grenzen. Zelfs niet een klein beetje. Overschrijden. Bu bileşik bir kelime. Overschrijden. Yine refleks olarak schrijden kelimesine bakıyoruz. Kendinden emin yürümek, nazik adımlarla yürümek diyor. Bu schrijden. Zaten eş anlamlısı da lopen, gaan. Tabi overschrijden, over manası süper mana katıyor. Aşırı mana veriyor. Overschrijden miktar olarak veya yetki olarak aşmak, ileri gitmek, geçmek demek. Yani haddini aşmak burada da zaten. Zijn eigen grenzen. Burada haddini, yani sınırını. Hiç kimse sınırını veya haddini aşmıyor. Hatta een klein beetje. Zerre miktar hiç kimse sınırını aşmıyor. Zelfs de grootste persoonlijkheid verricht zijn diensten op deemoedige wijze, in gehoorzaamheid, in bescheidenheid, in alle eerbied. Şimdi burada persoonlijkheid, kişilik, şahsiyet demek. Tabi yaratılış anlamında güneş, ay, gezegenler, bunların hepsini kastediyor burada. En büyük dediği de güneşi kastediyor. Yani hatta de grootste persoonlijkheid, en büyük zatlar, şahsiyetler verrichten, vervullen, verrichten, ifa etmek, yerine getirmek, vazifeyi yapmak zaten. Zijn diensten, hizmetlerini. Op deemoedige wijze, deemoedige wijze, alçak gönüllü bir şekilde. In gehoorzaamheid, gehoorzaamheid itaat demek. Yani itaatle. Bescheidenheid tevazuyla. En in alle eerbied, eerbied saygı, hürmet demek. Yani kusursuz bir hürmet ile veya kusursuz bir saygı ile. In alle eerbied, yani kusursuz bir saygıyla, tevazuyla, mutlak bir itaatle, alçak gönüllü bir şekilde vazifelerini en büyük şahıslar bile yerine getiriyor hatta. Zodoende Bezit dus de heerser over dit koninkrijk de hoogste vrijgevigheid en een alomvattende barmhartigheid, evenals de grootste waardigheid, de hoogste majesteit, een hoogwaardige eer en een hoog aanzien. Zodoende, böylece bezit dus de heerser. Heerser hakim, hükmeden demek. Nereye hükmettiği over'la geliyor. Yani bezit'e bağlı değil de bu heerser'a bağlı. Dit koninkrijk yani bu saltanata hükmeden hakim sahiptir. Böylece neye sahiptir? De hoogste vrijgevigheid. Sınırsız bir cömertliğe, yani hoogste yüksek, en yüksek bir cömertliğe, alomvattende kuşatıcı demek. Kuşatıcı bir rahmete sahiptir. Evenals, aynen öyle de de grootste waardigheid. Waardigheid, haysiyet, şeref, izzet demek. Yani büyük bir izzete sahiptir aynı zamanda. De hoogste majesteit, majesteit kudret, büyük bir kudrete, de hoogwaardige eer. Eer, o da şeref, haysiyet, onur demek. Hoogwaardige eer, pek büyük bir izzeti en een hoog aanzien. Aanzien, itibar, saygınlık demek. Aanzien birden fazla manası var. Buradaki saygınlık, itibar. De edelmoedigheid vereist vrijgevigheid. Bakın üç parça ama enfes bir manası var. Alçak gönüllülük gerektirir cömertliği. Edelmoedigheid vereist vrijgevigheid. Heid'le biten kelimelerin tamamı deurwoordtur. Vereisen fiilimiz gerektirmek demek, çok kullanılır. Vereisen. S Z'ye dönüşmüyor. Barmhartigheid kan het niet stellen zonder een goedheid en weldaden. Şu iki cümle aynı yapı aslında. Ama bunu bu şekilde söylüyor, bunu da bu şekilde söylüyor. Stellen, kurmak, ayarlamak. İkinci manası farz etmek, varsaymak demek. Zaten farz ederken de bir şeyi kuruyoruz aslında, ayarlıyoruz kafamızda. Rahmet farz edilemez. Zonder goedheid en weldaden. Goedheid, iyilik, weldaden, o da iyilik, yardım manası da var. Yardım ve iyiliksiz bir merhamet tasavvur edilemez, varsayılamaz. Bovendien is het noodzakelijk, zaruridir ayrıca. Bovendien is het noodzakelijk om datgene te doen wat overeenkomt met de waardigheid en wat zelfrespect vereist. Ayrıca zaruridir, lazımdır. Datgene te doen, yani onu yapmak. Nedir o? What'la geliyor. Datgene wat, yani overeenkomen met uyuşmak, uygun demek. Waardigheid, izzet. İzzete uygun olanı yapmak. Zelfrespect, kendine saygı, öz saygı. Vereist, yani gerektirir. Öz saygısının gerektirdiği, izzetine uygun şeyleri yapmak zorunluluktur ayrıca. Eergevoel gebiedt dat de oneerbiedigen worden getuchtigd. Gebiedt emreder, yani yine gerektirir. Bu vereisen eş anlamlısı olarak düşünebiliriz onu. Eergevoel, haysiyet, oneerbiedigen, saygısız olanların yani terbiyesiz olanların cezalandırılmasını gerektirir şeref, haysiyet. De tucht Disiplin, nizam demek. De tucht. Buradaki fiil tabi tuchtigen cezalandırma, terbiyesini vermek demek. Burada da worden olunca cezalandırılır. Niettemin wordt in dit land nauwelijks een duizendste gedeelte van datgene vervuld wat overeenkomt met barmhartigheid en waardigheid. Yine datgene wat'la geldi. Niettemin echter, yine de, gene de, halbuki, yine de bu ülkede, in dit land, nauwelijks, nauwelijks zar zor demek. Nauwelijks een duizendste gedeelte, binde biri demek. Van datgene vervuld wat overeenkomt met de barmhartigheid. Waardigheid, haysiyet, şeref, izzet. İzzet ve rahmete uygun yapılması gerekenin binde biri zar zor bu ülkede yapılıyor. Wordt vervuld, yapılıyor yani. Yerine getiriliyor. Yukarıda kurduğu denklem o onsuz olmaz, o onsuz olmaz. Yani bu olmazsa olmaz. Ama uygulamaya baktığımızda bunun binde biri ancak yapılıyor. Zar zor. O zaman denklem yarım kalmıyor. Derhalve, derhalve sonuç olarak, dolayısıyla. Verharden, sağlamlaştırmak, sertleştirmek, katılaştırmak, pekiştirmek demek. Derhalve verhardt de onderdrukker in zijn trots en zijn koppigheid. En de onderdrukte, de beledigde in zijn vernedering. Zalim zulmünde, mazlum zilletiyle bu dünyadan göçüp gidiyorlar. Sözünün Hollandacası bu. Tabi mantık örgüsü daha belirgin burada. Yabancı bir toplumun kültürüyle bu değerleri ifade edebilmek dolayısıyla Türkçesinden uzun oluyor. Basamaklar atlanmamış oluyor. Türkçe'de biz kültürel olarak bazı şeyleri doldurduğumuz için bazı basamaklar boş gibi duruyor. Biz onu hissetmiyoruz. Bu metinle kıyaslayınca ortaya çıkıyor. Zaten o kültürel yaklaşımda öyle bir açık yok zaten. Evet. Derhalve verhardt de onderdrukker. Bu zalim demek. Yani zalim pekiştiriyor, sağlamlaştırıyor. Trots iftiharıyla, kendi onuruyla ve inadında pekiştiriyor bu dünyada. En de onderdrukte mazlum de beledigde. Şimdi bu fiilden isim türetilmiş. Beledigen aşağılamak, gurur kırmak, rencide etmek, hakaret etmek demek. Mazlum rencide edilmiş. In zijn vernedering. Neydir? Alçak demek. Vernedering zillet, alçaltılması yine. Zilletinde onuru kırılarak mazlum, sonra zij yani hem de onderdrukker, de onderdrukte. Zij migreren. İki tane e var burada. Migreren van hier. Buradan göçüp giderler. Dat wil zeggen dat hun belangen en hun aangelegenheden geheel worden overgelaten aan een opperste gerechtshof. Önemli kelimeler var burada. Belang, çıkar, menfaat, fayda demek. Belangrijk, o da önemli demek. Belangrijk, çıkarları, menfaatleri onların. Hun aangelegenheden, aangelegenheid, bu çoğul olunca heden oluyor. O da önemli iş, mesele, konu demek. O mazlum ve zalimle alakalı en önemli işler dolayısıyla ve çıkarları, menfaatleri tamamen geheel worden overgelaten. Overlaten, bırakmak demek. Aan nereye bırakıldı? Een opperste gerechtshof. Bir mahkeme-i kübraya bırakılıyor.